Ben çıkıyorum Sevim. Bir diyeceğin var mı?
Yok Salim'im, ne diyeyim? Allah kolaylık versin. Hayırlı işler.
Eyvallah.
Kolay gelsin baba.
Kızım, sen kalanları topla. Benim hazırlanmam lazım. Dışarıda bir işim var.
Tamam anne.
Hadi kızım. Yasemin, ben çıkıyorum. Sen otur dersini çalış. Geldiğimde de evde olacaksın ona göre.
Tamam anne de sen nereye böyle? Hayırdır? Düğüne falan mı gidiyorsun yoksa?
Çok hayırlı bir yere gidiyorum kızım. Çok hayırlı bir yer. Nasıl? Güzel olmuş muyum?
Olmuş olmuş da. Ne bu hayırlı iş? Yoksa yine ablamla Yener hakkında değil, değil mi?
Yener mi? Ne yener Allah'ını seversen. Neyse, oyalama beni. Geç kalıyorum, hadi. Görüşürüz.
Annem ne yaptı acaba? İnşallah Yener başına bela olmamıştır.
Ara bakalım çalı süpürgesi. Ara. Ama geç kaldın. Annen her şeyi öğrendi.
Hadi canım. Gerçekten de yaptın mı bunu?
Evet. Ya bir de ben masumum anneciğim diyor. Ya görsen bakışlarını gerçekten masum sanacaksın.
Ayşe'cim belki gerçekten de masumdur.
Ömer Bey, bir misafiriniz var.
Ayşe'cim benim şimdi bir görüşmem var. Ben sonra tekrardan seni arayayım mı? Tamam canım, görüşürüz. Bizim randevumuz mu vardı?
Yok efendim ama çok ısrar etti.
Kimmiş?
Yabancı değil. Kayınvalide.